Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak seçen birçok arkadaşımıza, hobi olarak seçen, sosyal alan olarak seçen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında, temel oyunculukla ilgili bir konu hakkında konuşacağız, birlikte yorumlamaya çalışacağız. Birçok genç oyuncu adayı oyunculuğu meslek olarak düşünüyor. Gelecekte kendisini oyuncu olarak hayal ediyor. Ve takdir edersiniz ki normalde bir profesyonel oyuncu hayatı boyunca birçok karakteri oynuyor, birçok karaktere hayat veriyor. Bu yüzden de yine bu genç oyuncu adayları ortak bir soruyu dile getiriyorlar ve diyorlar ki hocam, oyuncu olduktan sonra birçok karakter oynayacağız. Bir karakteri doğru düzgün, samimi ve inandırıcı oynayabilmemiz için öncelikle hangi soruları kendimize sormamız gerekir? Arkadaşlar, önce biraz genel bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz yüzyıllar öncesinde o dönemde insanlar ilk çağlarda avlandıktan sonra o av anını canlandırmışlardı. Ve o av anında birisi oradaki avladıkları hayvanın postunu giyiyordu. Diğeri elinde mızrak onu kovalıyordu ve taklit yoluyla böylelikle oyunculuk yani tiyatro ortaya çıkmıştı. Aradan yüzyıllar geçti, sonra Aristoteles sayesinde Yunan düşünürü, filozofu ve tiyatro adamı dram sanatı yani tiyatronun temeli ikiye ayrıldı. Tragedya ve komedya. Ve bu eserde de Aristoteles aslında dram sanatının bundan sonra nasıl olması gerektiğiyle ilgili birçok sanat eserine yön vermiş oldu. Ve aradan yüzyıllar geçtikten sonra ki bu yüzyıllar boyunca birçok farklı kültürde ve birçok farklı sahnede oyunculuklar devam etti. 1900'lü yılların başında Sergey Konstantin Stanislavski oyunculuğu kuramsal hale getirdi ve bununla ilgili iki tane kitap yazdı. Bunlardan birisi Bir Aktör Hazırlanıyor, diğeri Bir Karakter Yaratmak.
Ve aslında Stanislavski kısaca bir oyuncunun bir rolü nasıl gerçekçi bir şekilde sahneye taşıması gerektiğini bu kitaplarda anlattı. Ve bu oyunculuk metodu o kadar çok dünyada karşılık gördü ve ses getirdi ki şu an hala Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de ve ülkemizde konservatuar tiyatro bölümlerinde oyunculuk metodu olarak Stanislavski oyunculuk metodu öğretiliyor. Sonrasında birçok oyunculuk metodu çıkmış olmasına rağmen sonraki metotlar bile esas olarak Stanislavski oyunculuk metodunu işlemişlerdir. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü aslında Stanislavski bir karakterin nasıl yaratılacağını detaylı bir şekilde bu oyunculuk metodunda anlatmaya çalışıyor. Ve psikorealist bir yaklaşımla, yani gerçekçi bir yaklaşımla karaktere yön vermemiz gerektiğini söylüyor. Ve bu anlamda düşünürsek karakteri 3 ana başlıkta inceleyebiliriz. Karakter tabir olarak geçmiş hikayesi olan rol kişisidir. Bu yüzden de geçmişiyle ilgili soruları sormamız gerekiyor. İkinci temel başlıksa hangi dönemde yaşadığı ve bu dönemin aslında genel durumu, bununla ilgili soruları sormamız gerekiyor. Üçüncü koşulsa özel sorular, yani kendi ailesi, yaşadığı yer ve çevre koşulları ile ilgili sorular yöneltmemiz gerekiyor. Eğer bu temel başlıktaki soruları doğru bir şekilde çalıştığımız karaktere sorabilirsek ve bunu iyice araştırdıktan sonra yaptığımız provalar sayesinde, yaptığımız gözlemler sayesinde kendimizden de yola çıkarak o duyguları o karaktere doğru ve düzgün bir şekilde yerleştirebilirsek çok etkileyici, gerçek bir oyunculuğa ulaşmış oluyoruz. Peki bu anlamda bir karakter yaratabilmek için kendimize sormamız gereken en önemli ve öncelikli 10 soru nedir? 1. Bu karakter nerede doğmuş, nerede yaşamış? 2. Bu karakter nasıl bir aileye sahip? 3. Bu karakterin nasıl bir çevre koşulu olmuş, nasıl arkadaşlıkları var, nasıl bir özel hayatı olmuş? 4. Bu karakter hangi dönemde yaşamış, yaşadığı dönemin toplumsal, sınıfsal, sosyal ya da psikolojik yaşanmışlıkları nelerdir? 5. Bu karakter biz oynadığımız ana kadar olan süreçte normal bir insan hayatı içerisinde hangi olayları yaşamış, 6. Bu karakterin çatışması nedir? Yani hikayesi nedir? Bu karakteri orada oynarken hangi detayları ekleyebiliriz? 7. soru, bu karakterin aksiyonu nedir? Yani bu karakterin isteği nedir? Çünkü isteği aynı zamanda bu karakterin yaratımındaki bütün sahnelerdeki reaksiyonlara yön verecek sorudur. 8. Yazar bu karakteri neden var etmiş? Yani bu karakter neden o senaryonun ya da tekstin içerisinde var oluyor? 9. Yazar bu karakterle birlikte ne anlatmak istiyor? Neyi vurgulamış? Ve 10. Bu karakter totalinde nasıl bir geçmişe sahip? Yani nasıl yetiştirilmiş? Nasıl bir eğitim almış? Nasıl bir konuşma şekli var? Nasıl bir beden dili kullanıyor? Nasıl bir diksiyona sahip? Nasıl bir ses tonuna sahip? Nasıl bir ses nefes kullanımına sahip? Bütün bu soruları doğru bir şekilde cevaplandırabilirseniz zaman içerisinde prova yaparak, egzersizler gerçekleştirerek, sonrasında bunu sahnede pratik çalışmalara dökerek sahici bir karakter elde edebilirsiniz. Buradaki en önemli kural bütün bu soruların cevaplarını bir yandan bulmaya çalışırken bir yandan da bu karakterle ilgili bulduğunuz bütün bilgileri, bulduğunuz bütün cevapları içselleştirmeniz olacaktır. Çünkü o karakterin duyguları gibi hissetmeye başladığınız anda o karakter gibi reaksiyonlar göstermeye başlayacaksınız. Tabii ki bir karakteri en iyi nereden tanırız? Reaksiyonlarından. İşte bu reaksiyonları doğru vermeye başladığınız anda siz de artık o karakteri doğru oynamaya başlarsınız ve zamanla provaların sonunda gerçek bir karakter yaratmış olursunuz. Evet değerli arkadaşlar, bir karakter nasıl yaratılır üzerine 10 temel soruyu sizlere aktarmaya çalıştım. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.